400 Rus Karabağ'da son. Karadağ'daki son duruma ilişkin sorumu soruyorum. Evet. 400 Rus askerinin Karadağ'da olduğu Tabii, Türk hı. askerinin pozisyonunu biraz evet daha açar mı? mı? evet. mısınız efendim? Orada Türk askeri hangi koşullarda olacak? Rusya'yla nasıl bir mekanizma için çalışacak? Şu anda Bu faaliyet olacak mı? Anlamıyor yoksa Türk askeri sahada olmayacak mı? Sadece bir karargah çalışması mı? Değerli arkadaşlar, <laughs> şu anda orada evet. Rusya hangi anlayış içerisinde yerini alıyorsa aynı şekilde bizim de oradaki gözler ve denetleme ekiplerimiz aynı anlayışla orada yerini alacaktır. Şu anda niteki Rusya oraya belli noktalara yerleşmeye başlamıştır. Ve görüşmeleri de zaten gerek Dışişleri Bakanlarımız arasında gerekse Rusya'dan şimdi bir heyet buraya gidiyor. Burada da görüşmeler yok. Tamam. Arkadaşlar.